J- jeneratörün parçasını tamir ettik komutanım. İstediğiniz zaman takabiliriz komutanım yerine.
Ben ilgilenirim komutanım.
Güzel. Yalnız aman dikkatli olun çocuklar. Sonra monte edersiniz.
Emredersiniz komutanım.
Sadullah, Burak nerede?
Ee, bu Burak, Burak kantine gitti komutanım. Çok çok acıktık, tost yaptıracaktı.
Bu araba kimin?
Ee, bu araba Yusuf Uzman'ın komutanım, yeni almış.
Temizmiş. Kaç model?
yetmiş iki bin dokuz yüz yetmiş iki model komutanım.
Ama burada arabaya bakım yapamazsınız. Yusuf uzmanın bu konuda benim ne kadar hassas olduğumu bilmesi lazım.
Bakım yok komutanım. Bakım yok. Yusuf Uzman yolda kalmış, biz dedik, biz ısrar ettik. Komutanım dedik, kademede yaparız dedik. Hatta Yusuf Uzman parçaları dışarıdan getirtiyor komutanım.
Aman çocuklar, aman çocuklar dikkatli olun. yetmiş milyonun vergisiyle alınmış bu malzemeleri kimse özel işi için kullanamaz. Hı?
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, size bir kahve söyleyeyim mi? Kahve içer misiniz?
Yok kalmayayım. Giderken Suzan'ı da dershaneden alayım. Dur bakayım bir telefon edeyim, çıkmış mı?
Suzi, sessiz ol Cemil, sessiz ol. Eşhedü en la ilahe illallah.
Alo? Suzan? Niye sessiz konuşuyorsun kızım? Duymuyorum.
Dershanedeyim. O yüzden sessiz konuşuyorum.
Ah tamam. Tamam peki dersten çıkar çıkmaz beni ara. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun komutanım. Lan Vedat. Vedat askerliğimi yakıyordum Vedat.
İstersen giderken seni de bırakayım.
Komutanım, benim bir iki işim vardı. Gelmişken onları da halledeyim.
Peki sen bilirsin.
Babacığım.
Sen nereden çıktın Suzi? Dershanede değil miydin?
Son dersten çıkıp geldim babişko.
Ah Suzi ah. Hadi gidelim. Hoşça kal Demet.
Komutanım. Komutanım. Alayda tuhaf şeyler oluyor.
Tuhaf şeyler mi?
Yusuf Uzman araba almış.
Ee, ne olmuş?
Bu parayı nereden bulmuş?
Ne olacak ki? Maaşından arttırdıklarıyla almış olabilir. Alt tarafı ikinci el bir araba aldı diye arkadaşını karalamak yakışıyor mu sana Kerim?
Komutanım, sadece bu değil. Biri kantinde yüz dolar bozdurmuş.
Yüz dolar mı? Allah Allah. Bu işi yüzüne gözüne bulaştırmadan git öğren bakalım kimmiş yüz doların sahibi.
Emredersiniz komutanım. Ben nasıl olsa Tosun'dan öğrenirim.
Şimdi alaya giriyorum. Bir saat sonra araçla çıkarım. Evet. Ha ne diyeceğim? Sarı Volkswagen değil mi araba? Tamam baba, merak etme. Hadi görüşürüz bir saat sonra.
La değilikse mis gibi patatesi mındar ettin ya. Sana inanamıyorum ya. Bunun ne güzel kızartması olurdu. Yanına ketçap, mayonez, oh.
La bir sus! Lan ağız tadıyla Lan bir intikam alayım ya ne olur.
Delikse intikam. Soğuk yenen bir yemekti değil mi?
Tamam. Baştan başlıyorum. Dinle şimdi. Oradan Yusuf onun kontağını